Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi size bir vektör veriden belirli bir poligonu ya da başka bir line'ı işte ya da belli bir point'i nasıl o vektör verinin dışarısına atacağınızı göstereceğim. Burada şöyle ilerleyeceğiz. Bir önceki videoda GADM'dan Türkiye'nin idari sınırları olan veriyi indirmiştik. Şimdi tekrardan o Türkiye'nin idari sınırlarının olduğu veriyi indirip oradan mesela bir ili export yapmaya çalışacağız. Geliyorum. Bakın tekrardan layer diyorum. Add layer, add vector layer. Böyle tıkladığımda geliyorum. Burada arkadaşlar özellikle bakın şu dosya türünde shape formatı olanı seçiyorum. Shape formatı olanı seçiyorum ve shape formatı olanı seçtim. Buraya geldim. Add data dedim. Bakın önce şu an GADM 41 0'ı görüyorsunuz. 2'yi görüyorsunuz. Bu Türkiye'deki bütün idari olarak ilçelerin sınırlarını gösteriyor. Ben ilçe ölçeğinde gideceğim. Hemen yaklaştım. Burada geldim. Bayburt'u indirmek istiyorum mesela diyelim. Ben Bayburt'u sadece idari olarak dışarı atmak istiyorum. Şunları bir kaldırayım. Size göstermek için ben bunları ekledim. Şunları ben bir remove yapayım. Sadece illerin olduğu katman dursun. Şöyle bir alalım şimdi bunu. Bakın şunu da rengini değiştireyim ki gözünüz yorulmasın. Bir daha uğraşmayın. Çok şey var aslında size göstereceğimiz de yavaş yavaş ilerlemeyi tercih ediyoruz ki biraz da Ramazan etkisiyle. Bakın şu an Bayburt seçili. Boşluğa tıkladığımda gitti. Ben Bayburt'u tıkladım. Seçtim. Bakın buraya geldiğimde şuradan export'u görüyor musunuz? Export'tan bak save select feature as, yani seçili olan katmanı farklı kaydet diyor. Kaydet dedi. Tıkladım buna. Bakın şöyle bir dosya geliyor önüme. Diyor ki shapefile formatında mı istiyorsun ya da işte diğer formatlarda mı? Biz genelde shapefile formatında istiyoruz. File name, şurada bir deneme 2 dosyasının içerisine at bunu. Burada mesela yeni bir klasör oluştur. İşte Bayburt idari sinir. Ben Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. Geldim, dosyanın adı da Bayburt İşte il sınırı dosyanın adını da koydum. Esri shapefile dedim. Kaydet dedim. Layer name çok şey değil. Burayı geçebilirsiniz. Bundan sonra hiçbir şeye dokunmasanız da yeridir arkadaşlar. Burada sadece koordinat sistemine uyumlu dediğiniz zaman, OK dediğiniz zaman bakın şurada gördüğünüz gibi Bayburt'un idari il sınırının olduğu dosyayı dışarı attı. Bu şekilde il, ilçe gibi ya da vektör formatında bir değişiklik yok olmaz da zaten. Bunları bu şekilde dışarı atabilirsiniz. Videomuz bu kadar.